Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği, hidayeti hepimizin, hepinizin üzerine olsun inşallah. Yine bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Bugün her zaman olduğu gibi yine futbolun gündemini değerlendirmeye, Galatasaray'ımızın futbol gündemini değerlendirmeye devam edeceğiz. Tabii ki de bu hafta sonu oynanacak Fenerbahçe Beşiktaş maçını da e, konuşacağız, değerlendirmelerde bulunacağız. Ama tabii ki de biz Galatasaray'ımızın e, futbolunu, performansını ve oynadığımız mücadeleyi değerlendireceğiz. Bu hafta da oynayacağımız çok önemli bir mücadele var bildiğiniz üzere. Galatasaray Çaykur Rizespor ile oynayacak. Tabii ki de hedefimiz her zaman olduğu gibi yine üç puan. Ee, ve Galatasaray inşallah bu üç puanla birlikte zirveye bir adım daha yaklaşmış olacak. Tabii ki de Fenerbahçe Beşiktaş maçından alınacak sonuç da çok önemli. Ama tabii ki de en önemli olan şey burada Galatasaray'ın kazanması. Galatasaray'ın kazanarak yoluna devam etmesi rakiplerimizin biraz daha baskı altına almasına sebep olacak. Baskı altında olmasına sebep olacak. O yüzden dolayı Galatasaray'ın her maçı artık kazanması gerekiyor. Puan kaybına tahammülü yok. Yani bir puan kaybı bile e, şu an itibariyle sizi şampiyonluktan edebilir. O yüzden dolayı Galatasaray'ın ben biraz daha ciddiyetle artık bundan sonraki maçlara çıkacağını düşünüyorum ve iyi oynayıp kazanacağını düşünüyorum. O yüzden dolayı da e, rakiplerimizin işi de kolay değil. Galatasaray'ın işi de kolay değil. Hani bu şampiyonluk yarışı e, büyük bir ihtimal, yani yüzde doksan dokuz Mayıs ayına kadar devam edecek. Yani Beşiktaş şu anda en avantajlı, en iyi e, futbol oynayan takım olarak gözükse de e, puan anlamında çok e, böyle e, arada çok uçurum derecesinde bir fark yok. E, sadece liderle iki puan e, fark var. Yani Galatasaray'la liderin arasında iki puan fark var. O yüzden dolayı bu ligde her an her şey olabilir. Her an her sürprize açık olmalıyız. Yani ben bunu defalarca söylüyorum. Belki burada bana kızıyor olabilirsiniz ama ben şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani her takım her takımı bu saatten sonra yenebilir. Artık küçük büyük demeden Galatasaray'ın her maçı kazanması lazım. Yani Anadolu kulübüymüş, işte bu takım küme düşme hattındaymış gibi düşünme içerisine girmemesi lazım. Eğer bu düşüncelerde maça çıkıp e, yani iyi futbol oynamazsa ve skoru elde edemezse e, şampiyonluktan olur. Bu da bizleri mutsuz eder. Galatasaray taraftarı olarak rakiplerimizin mutlu olmasına, Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın mutlu olmasına sebep olur. O yüzden dolayı Galatasaray'ın daha fazla ciddiyetle sahaya çıkıp yüzde yüzünü sahada performans anlamında göstermesi gerekiyor. Tabii ki de en son oynadığımız maçı değerlendireceğiz. Galatasaray Kayserispor maçını. Galatasaray gerçekten önemli bir galibiyete imza attı ve en azından şampiyonluk yarışında ben de varım dedi. Ve şampiyonluk yarışına ortak oldu. Tabii ki de bu bizleri çok ama çok mutlu etti.
Diğer bir yandan da e, Beşiktaş fire vermeden devam ediyor ve altıda altı yaptı. İnanılmaz bir çıkışları var. E, büyük bir ihtimal bu çıkışlarına devam etmek isteyecekler Fenerbahçe maçında. Ama e, ben Fenerbahçe maçını yani e, şöyle düşünüyorum. Büyük bir ihtimal yüzde doksan Beşiktaş kazanır diye düşünüyorum. Çünkü oynadığı oyuna, e, aldıkları skorlara ve performansa bakıldığı zaman e, bir gerçekçi olmak lazım. Yani Galatasaray taraftarı olarak doğruları da söylemek lazım. Bizim takımımız da iyi oynuyor. E, güzel galibiyetler alıyor ama şu anda lider olan taraf Beşiktaş. Ve Beşiktaş Fenerbahçe maçına daha avantajlı bir şekilde çıkıyor. Fenerbahçe'de Gençler Birliği maçının e, moral bozukluğu var. Hani e, belki diyeceksiniz ki işte deplasmanlarda en iyi topu oynayan, en iyi puanı alan takım Fenerbahçe ama e, kolay kolay da kaybetmeyen bir Beşiktaş var. Gerçekten güzel, keyifli bir derbi bizleri bekliyor olacak. Ama benim tahminimce yüzde doksan dokuz ihtimal, yüzde doksan demiştim az önce, şimdi yüzde doksan dokuz diyorum. yüzde doksan dokuz ihtimal Beşiktaş kazanacak. Beşiktaş'ı daha avantajlı görüyorum. Daha favori görüyorum. Bunu görmemin sebebi de şu. Beşiktaş'ın oynadığı futbol e, ve e, performans açısından Fenerbahçe'den daha iyi bir durumda olmuş olması e, beni Beşiktaş'ın favori olduğunu söylememi e, sebep oluyor.
Gözlüğümü alayım da.
O yüzden dolayı e, büyük bir ihtimal Beşiktaş kazanacaktır.
Gözlüksüz bir şey edemem Ayşe. Sen.
Tabii ki de burada Galatasaray'ın kazanması önemli.
Ya ya yakın gözlüğü kardeşim.
Galatasaray Rizespor maçını kazandığı takdirde e, şampiyonluk yarışında yine ben de varım diyecek. Belki de bu Fenerbahçe Beşiktaş maçına e, daha fazla yansıyacak ve iki takım da baskı altına da çıkabilir. Hani ben burada Beşiktaş kazanacak dedim. Hani Beşiktaş'ın kazanmaya daha yakın olduğunu söyledim ama sonuçta bu derbi, derbilerin atmosferi, e, skorları, oyunları hiçbir zaman belli olmaz. Sahaya çıkıldığı zaman her şey belli olur. Kağıt üzerinde favori Beşiktaş oyun anlamında da ama e, yani o maçta beraberlik de çıkabilir. E, Fenerbahçe de galip gelebilir. Yani bunu söylerken Fenerbahçe'nin de galip gelemeyeceğini söylemiyorum. Ama futbol anlamında Beşiktaş'ın önde olduğunu söylemiştim. Ama tabii ki de burada Galatasaray'ın alacağı sonuçlar önemli. Alacağı puanlar önemli. Ona göre tabii ki de e, rakip takımda e, daha fazla baskı altında e, maça çıkacaktır. Çünkü e, maçı kaybederse eğer iki takım da, iki takımın da hani Fenerbahçe e, çok şey kaybetmiş olur Beşiktaş maçını kaybederse. E, Beşiktaş e, puan kaybettiği zaman e, Galatasaray'la oynayacağı mücadele var. Hep şunu söylüyoruz. Beşiktaş bay geçmedi. Beşiktaş bir maç e, fazlası var. Eksiği var diğer takımlara göre ama şu da bir gerçek ki Galatasaray maçına kadar Beşiktaş puan kaybı yaşayabilir. Çünkü neden? Diğer rakipler artık Beşiktaş'ı muhakkak çözecek. Yani ben şuna inanmıyorum. Bir takım onda on, on beşte on beş yapamaz. Yani bunu Galatasaray denedi ama en fazla sekiz maç galip gelebildi. Hani bir yerde bir takım tökezleyecek. Yani bir takım tökezleyecek ki diğer rakip öne geçecek. Hani şu anda Beşiktaş oyun anlamında, performans anlamında, skor anlamında her şeyde üstün olarak gözükebilir. Ama e, Mayıs ayında bakılır neticeye. Şu anda e, sezon sonuna bakarım ben. Yani sezon sonunda bitirdiği konuma bakarım, bitirdiği duruma bakarım. Beşiktaş bu durumunu devam ettirebilirse zaten şampiyonun en büyük adaylarından bir tanesi. Galatasaray da aynı şekilde. Yani Galatasaray burada hiç kimse küçümseyemez. Galatasaray'ı küçümsemesine Galatasaray taraftarı olarak bizler izin veremeyiz. Yani vermeyiz. Çünkü bizim takımımızda gerçekten güzel bir takım. E, Muslera'sıyla, e, diğer oyuncularıyla, zaten Muslera'ya ayrı bir parantez açmak lazım. Gerçekten Galatasaray'ın her şeyi. Yani Galatasaray'da e, Fernando Muslera olduğu zaman takımın e, güveni artıyor. Yani oyun anlamında, performans anlamında daha iştahlı top oynuyor. Daha iyi top oynuyor. Çünkü kalede Fernando Muslera gibi güvenilir bir kaleci var. Ve on sezondur gerçekten taraflı tarafsız bugün gerçekten sorun. Beşiktaş taraftarına, Fenerbahçe taraftarına, hatta Trabzonspor taraftarına bile sorun Muslera'yı. Gerçekten Muslera'ya övgü dolu sözlerde bulunacaktı, bulunacaklardır. Çünkü Muslera öyle bir kaleci. Yani hiç kimseyle tartışması olmayan, rakip oyuncularıyla tartışması olmayan, işini en iyi şekilde yapan kalecilerden bir tanesi. Yani bazı zamanlar hata yapıyor. Hatalı toplara çıkabiliyor ama Muslera genel anlamda yüzde doksan dokuz, yüzde doksan dokuzunu sahaya yansıtabilen, konsantrasyonu daima, iş ahlakı üst seviyede olan, muazzam, muhteşem, karakteri de çok düzgün olan e, beyefendi. Yani e, Muslera için dediğim gibi her şeyi söyleyebiliriz. Yani Muslera için e, bütün övgülerde bulunabiliriz ama buradaki videomuz yetmez. O yüzden dolayı burada e, Muslera e, konusunu kısa geçmek istiyorum. Muslera iki bin yirmi dörde kadar bizlerle birlikte devam edecek. Gerçekten İnşallah e, uzun yıllar e, Galatasaray e, yani futbol takımını e, futbolu bıraktıktan sonra inşallah e, teknik direktör olur Galatasaray'ın veya idari direktör. Artık Galatasaray'da e, kendine bir yer bulur e, futbolu bıraktıktan sonra. Yani biz Muslera'nın hiçbir zaman takımımızdan ayrılmasını istemiyoruz bir Galatasaray taraftarı olarak. Çünkü Muslera Galatasaray için her şey demek. E, bir kaleciden daha fazlası Fernando Muslera.
on sezon e, Süper Lig'de en çok forma giyen oyuncu, en çok kupa kaldıran oyuncu, kaleci. Yani hep ilkleri yaşamış e, bir kaleciden bahsediyoruz. Kurtarış yüzdesi de inanılmaz seviyede olan, e, rekorlar kıran, e, inanılmaz golcülere gol izni vermeyen Ronaldo'yu, ardından Di Maria'yı, yani Manchester United Real Madrid maçlarını izlediyseniz yani onların yüz simasından görüyorsunuz. Yani ben artık ne yapayım diyor. O kadar şut pozisyonu, şut pozisyonuna giriyorlar Galatasaray'ın kötü oynadığı maçlarda. Adam golü atamıyor. Golü atamayınca sinirleniyor. Yani Ronaldo gibi bir adam, dünyanın en iyi oyuncularından bir tanesi ama Muslera'ya karşı adam yani inanılmaz derecede artık gol yemeyince sinirleniyor. Çünkü gol atamayınca sinirleniyor. Muslera gol yemiyor. Yani diğer maçlara baktıysanız Muslera inanılmaz şekilde Galatasaray'ın kötü oynadığı, takımımızın kötü oynadığı maçlarda inanılmaz derecede muazzam performansla takımına puan kazandırabilen muazzam kalecilerden bir tanesi Muslera. O yüzden dolayı Muslera zaten Galatasaray'ın her şeyi demek. E, Muslera'ya da hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Taraftarımız adına da, camiamız adına da bu iş transfer hayırlı uğurlu olsun. İnşallah nice e, mutlu yıllarda e, Galatasaray formasını giymeye devam eder Fernando Muslera diyelim. Ve inşallah böyle de kötü bir sakatlık bir daha yaşatmaz. O bizleri ve sevenlerini çok üzmüştü ama onun dönüşü ve performansı muhteşem oldu. Kral muhteşem bir şekilde geri döndü. İnşallah bu çıkışını devam ettirecektir Fernando Muslera. Diğer bir yandan tabii ki de Galatasaray Çaykur Rizespor maçını konuşalım. Rizespor son hafta bildiğiniz üzere sevgili izleyiciler, e, Hatayspor'u ligin e, yani flash ekiplerinden, bu sezona damga vuran ekiplerinden bir tanesini Rize'de kendi evinde mağlup etmeyi başardı ve bunun moral motivasyonuyla sahaya çıkacaklar. O yüzden dolayı Galatasaray'ı zor bir mücadele bekliyor. Artık e, Süper Toto Süper Lig'de hiçbir rakip kolay değil. Hiçbir maça artık üç puan gözüyle çıkamıyorsunuz. Yani sahada kazanmanız gerekiyor. Favoriden ziyade kim diyebilirdi ki Gençler Birliği Fenerbahçe e, maçında Fenerbahçe'yi Kadıköy'de mağlup edecek diye. Kimse düşünemezdi. Ama Gençler Birliği akıllı top oynadı ve Fenerbahçe'yi mağlup etmeyi başardı. O yüzden dolayı Galatasaray'ın da Rizespor'u küçümsemeden, Rizespor e, Muş rakibimiz demeden e, sahaya çıkıp konsantrasyonu verip yüzde yüzünü sahaya yansıtması gerekiyor. Ki yansıttığı zaman Galatasaray'ın neler yapabileceğini herkes e, gayet iyi bir şekilde biliyor. O yüzden dolayı ben Galatasaray'ın Rizespor maçını kazanacağını düşünüyorum. Rizespor e, maçındaki skor tahminim ise Galatasaray maçı iki sıfır alır diyorum. Golleri de e, Falcao'dan ve e, bu kez Mısırlı oyuncumuz Mustafa Muhammed'den bekliyorum. E, maçın sonucunun iki sıfır olacağını düşünüyorum. İnşallah tabii ben iki sıfır dedim ama daha da fazla gol atarız. Daha da fazla averaja sahip oluruz ki e, çünkü Beşiktaş da çok iyi bir takım. En çok gol atan e, takımlardan bir tanesi ama Galatasaray'da en az gol yiyen takımlardan bir tanesi. O yüzden dolayı averajımız şu anda Beşiktaş'tan üstün durumda. O yüzden dolayı da Galatasaray inşallah daha fazla averaj yapar, daha fazla gol atar ve iyi futbol oynar ve Çaykur Rizespor maçını kazanır diyelim sevgili izleyiciler ve böylelikle de bir sohbet videosunun daha sonuna gelmiş olalım. Ee, sohbet videomuzu tamamlamadan önce bildiğiniz üzere Y K S ve L G S iki bin yirmi bir sınavına hazırlanan imtihana, imtihanına hazırlanan öğrencilerimiz var. Lütfen onlara dua etmeyi unutmayın. Sevgili izleyiciler, ayrıca bir e, anekdotum daha var, yani bir notum daha var. Ee, bizim şu anda YouTube'da kanalımız oluştu. İlk videomuzu e, e, yükledik. E, kanalımızı takip edip abone olursanız, like atmayı, e, like atarsanız çok ama çok seviniriz. Like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bizlere de E K P S S iki bin yirmi bir ikinci yerleştirme atama atamalarını iyi bir şekilde yapılıp devlet memuru olabilmemiz için lütfen dua etmeyi asla ve asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun sevgili izleyiciler. Hayırlı günler diliyorum efendim. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.